Merhaba, iyi günler. Bugünkü konumuz altın otu. Altın otu adından da duyduğunuz gibi sarı bir çiçek, ölmez çiçek de denilmekte. Özellikle birçok ülkede, Rusya'da, farklı ülkelerde de e, şifalı bitkiler listesinde ve kullanılmaktadır ve tedavilerde e, etkin rol oynamaktadır. E, birçok ülke bunu kullanmaktadır. Şimdi altın otu nerede kullanılmakta? Altın otu adından da anlaşıldığı gibi efendim böbrek rahatsızlıklarında, özellikle böbrek rahatsızlıklarında vücudun toksinlerden arındırılmasında etkin rol oynar. Hani böbreklerle ilgili bir sıkıntı olur, idrar söktürücü görevi yapabilir, bağırsakları temizlemede etkin rol oynar. Özellikle karaciğer rahatsızlıklarında böbreğin çok daha iyi çalışması gerekir. İşte bu durumda altın otu karaciğeri toksinlerden arındırmada ve böbreklerle birlikte ortak çalışmak vasıtasıyla karaciğeri ve e, böbreği rahatlamada etkin rol oynar. Siroz rahatsızlığında keza öyle. Karında sıvı toplanmaktadır, asit toplanmaktadır. İşte bunun da atımında gene efendim kara hindiba, efendim altın otu, altın başak otu, at kuyruğu ya da kırk kilit otu, ayrık otu, bunların kullanılmasına fayda vardır. Bunların hepsi vücuttan toksinlerin atımında etkin rol oynamaktadır. Hani imkanlar dahilinde elinizde ne varsa bunları kullanmak varsa bunların hepsi, ben, tabii ki hepsinin ayrı ayrı özellikleri bulunmaktadır. Ama tabii ki e, altın otu böbrek rahatsızlığına kullanmada çok büyük fayda sağlar. Altın otu çay olarak, bitki böyle bitki çayı olarak içebiliriz. Geceliğin yatarken altmış kiloluk bir kişi ortalama iki su bardağı, işte efendim doksan kiloluk bir kişi yaklaşık üç su bardağı altın otu çayı içmek vasıtasıyla böbreklerin temizlenmesinde büyük fayda sağlayacaktır. Gün içerisinde de gene farklı bitki çaylarından bir kırk kilit otu olabilir. Efendim kara hindiba olabilir, fark etmez. Onun yanında efendim yani birbirlerine desteklemek amacıyla söylüyorum. Yediğiniz yemekleri zaten düzenleyip ara saatlerde bunlar yenilebilir, içilebilir. Demlemek vasıtasıyla içilmektedir. Yani e, altın otu demlenmek vasıtasıyla zaten çok da güzel, tadı da güzeldir. Kötü bir tadı yok zaten. Yani içimi de kolaydır. Hastalarımız aslında sağlıklıyken de bunu kullanmak lazım ki önce hastalanmadan önce aslında bunu düşünmek lazım. Hastalandıktan sonra zaten farklı farklı şeyleri her zaman herkes bir şey söyleyecektir. E ama biz bunu önceden tedbirlerini almak lazım. Bazı bitkiler var ki insan, insan sağlığı yerindeyken kullanıldığı takdirde oluşabilecek komplikasyonları gidermede etkin rol oynar. Bunlardan bir tanesi de altın otudur, kara hindibadır, efendim sinirli yapraktır, kırk kilit otudur. Bu tip bitki çayları, kekik çayıdır. Bunlar e, vücudun toksinlerin arındırılmasında, bağışıklığın toparlanmasında etkin rol oynar efendim. Rabbim tüm hastalarımıza acil şifa deva versin. Saygılar efendim.